Herkese merhaba. Bu ders videosunda iki matrisin eşitliği kavramını inceleyeceğiz. Videomuza başlayalım. Büyüklükleri aynı olan A ve B matrisleri verilsin. Burada iki matrisin eşitliğinden bahsedebilmek için büyüklükleri, yani boyutları veya tipleri aynı olması lazım. Mesela bu M çarpı N tipindense bunun da M çarpı N tipinden olması lazım. Aksi takdirde eşitliğinden bahsedemiyoruz. Her I ve J için AIJ eşittir BIJ oluyor ise bu iki matris eşittir denir. Yani iki matrisin eşit olabilmesi için gerek ve yeter koşul bileşen bileşen bütün girdilerin eşit olması gerekiyor diyoruz. Mesela örneğe bakalım. A matrisi 1, 2, 3, X, B matrisi Y, 2, 3, 5 şeklinde verilmiş. Şimdi bu iki matrisin birbirine eşit olması için bütün girdilerin karşılıklı olarak eşit olması lazım. Mesela burada Y'nin 1 olması lazım. Bunlar eşit ise bakalım ikiler birbirine eşit. Benzer şekilde üçler de birbirine eşit. Fakat en sonunda ne olması lazım? Buradaki x sayısının burada 5'e eşit olması lazım. Burada da zaten yazmışız. Matrislerin eşit olması için x'in 5, y'nin de 1 olması gerekir dedik. Örneğimize bakalım. Bu matris eşitliğinden çok çok fazla örnekler çıkarılabilir. Biz bazılarını inceleyeceğiz. Başka konularla da bağdaştırılabilir. Bu şekilde de çözülebilir. A matrisi ve B matrisi verilmiş olmak üzere A eşittir B ise A artı B artı C. Bunlar tabii küçük a küçük b küçük c. Şuradaki arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bunların toplam değeri nedir? Şimdi bileşen bileşen eşitleyeceğim. Eğer A B'ye eşitse arksinüs kök 3 bölü 2 x'e eşit olmalı. Benzer şekilde kotanjant x A'ya eşit olmalı. Tanjant x B'ye eşit olmalı. Kosinüs x de burada gördüğünüz gibi C'ye eşit olmalı diyoruz. Şimdi buradan o zaman turuncuları birbirine eşitleyelim. Arc sinüs kök 3 bölü 2 eşittir x. Bu durumda buradan ne çıkarabilirim? Arkını götürmek için ne olacak? Sinüs x dediğim şey kök 3 bölü 2 olacak. Buradan da şunu söyleyebilirim. X dediğim şeyin, yani sinüsün hangi değeri kök 3 bölü 2 yapar? 60 derece, yani pi bölü 3 radyan değeri. Yani demek ki x buradan pi bölü 3 çıkıyormuş. Sonra sarıları birbirine eşitleyelim. Kotanjant x a'ya eşitmiş. Buradan x'i zaten bulmuştum pi bölü 3 diye. Kotanjant pi bölü 3. Yani kotanjant pi bölü 3 1 bölü kök 3 oluyor değil mi? 1 bölü kök 3, bu da a şeklinde buldum. Güzel. Başka ne var? Tanjant x de b'ye eşitmiş. Tanjant x eşittir b ise buradan yani tanjant pi bölü 3, bu da kök 3'e eşit olacak. Bu da b dediğimiz arkadaş oldu. En son olarak da Kosinüs x eşittir c olacak. Kosinüs pi bölü 3 de 1 bölü 2, bu da c'ye eşit oldu. Bizim yapmamız gereken neydi? Bunların hepsini toplamaktı. A artı B artı C'nin toplamını soruyor. 1 bölü kök 3 artı kök 3 artı 1 bölü 2'yi toplayalım. Şu ikisini toplarsak ne olur? 4 bölü kök 3 artı 1 bölü 2 mi olacak? Kök 3 ile kök 3 çarptık 3. 1 daha 4, 4 bölü kök 3. Güzel. Burayı 2 ile burayı kök 3 ile çarpar isem 8 artı kök 3 bölü 2 kök 3 şeklinde toplama erişmiş olduk. Güzel, herhalde bir işlem hatası yapmadık. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde A matrisi verilmiş, B matrisi verilmiş. Bu iki matris birbirine eşitse yine deminki gibi bir soru. Dediğim gibi çok çok aşırı farklı örnekler türetilebilir. Burada bizim için bilmemiz gereken şey ne? İki matris birbirine eşitse girdi girdi, bileşen bileşen bunların birbirine eşit olması lazım. Yani birinci satır birinci sütunla birinci satır birinci sütun karşılıklı olarak bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi A B'ye eşitse A eşittir B ise hemen yazalım. O zaman ne olacak? X kare eksi 4'ün 12'ye eşit olması lazım. X kare eksi 4'ün 12'ye eşit olması lazım. Buradan x karenin 16 olduğunu görebilirim. Buradan x dediğim şeyin ya 4 ya da eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi x'in kaç olduğunu bilmiyorum. Artı 4 de olabilir, eksi 4 de olabilir. Birazdan bakacağım, duruma göre inceleyeceğim. Şimdi şuradan da z'yi bulabiliriz herhalde, değil mi? Aslında buradan basit gözüküyor. Bu birinci olsun. Z eksi 5 eşittir 0 ise z'nin de 5 olduğunu zaten görebilirim. Güzel, bunu da kullandık. Sonra şuraya bakalım. X artı y eksi 5'e eşit. Buradan bir şey yakalayabiliyor muyum? X artı y eşittir eksi 5. Şimdi x'in 4 ya da eksi 4 olduğunu biliyorum. Pek bir şey yakalayamadım. Bir de mutlak değerli kısma bakalım. Mutlak değer x eksi y 3'e eşitmiş. Şimdi mutlak değer x eksi y eşittir 3. Şimdi bu ikisinin üzerinden konuşacağım. Şimdi şöyle bir kırmızı ile ok çiziyorum. Bu kırmızı yukarı çizdiğim ok x'in 4 olduğu durum olsun. Yani şuradaki durum. Eğer x 4 ise y buradan ne çıkar? Ben şöyle yapalım. X eşittir 4 olsun.
Y dediğim şey ne olacak buradan? X 4 ise karşıya attım. Y dediğim şey eksi 9 olacak. Şimdi şuna bakıyorum arkadaşlar. Bu durum şu arkadaşı şey yapıyor mu? Sağlıyor mu? Şimdi x yerine 4, y yerine eksi 9 yaparsam x eksi y'nin mutlak değeri ne yapıyor? Buradan 13 yapıyor değil mi? O zaman bu durum yanlış olur. Yani benim istediğimi sağlamaz. Demek ki x yerine eksi 4 yazacağım. Bakalım belki o da sağlamaz. Çözüm kümesi boş küme de olabilir. Yani demek ki soru hatalı olur ama büyük ihtimalle değildir. X yerine eksi 4 yazdığımızı düşünelim. Şimdi x eşittir eksi 4 ise eksi 4 karşıya atarsan y dediğin şey ne olacak? Eksi 1 şeklinde bulunacak. Bakalım x eksi y'nin mutlak değeri 3 yapıyor mu? Eksi 4 eksi eksi 1'in mutlak değeri gerçekten de 3 yapıyor. O zaman ben z'mi zaten 5 bulmuştum. X'im de eksi 4, y de eksi 1 olacak. X artı y artı z. Yani eksi 4 artı y dediğim şey eksi 1 artı z dediğim şey de 5'ti. Bunların hepsini toplarsam sonucunda 0 elde etmiş oldum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.